Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Bakara suresi 211. ayetten itibaren devam ediyoruz. Sel beni İsrail'e kem ateynahum min ayetin beyine. İsrail oğullarından sor. Biz onlara ne kadar açık mucizeler verdik. Ve men yubeddil nimetallahi min ba'di ma ca'ethu. Mucizeler geldikten sonra her kim Allah'ın ayetlerini değiştirirse fe innallâhe şedîdül ikab. İyi bilsin ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Züyyine lillezîne keferul hayâtid dünya. Kafirlere dünya hayatı süslenildi, güzel gösterildi. Ve yeskarûne minellezîne âmenû. Onlar iman edenlerle alay ederler. Vellezîne nettekav fevgahum yevmel kıyame. Halbuki takva sahipleri kıyamet günü onların üstündedir. Vallahu yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Kânen nâsu ümmeten vâhideten febe'asallahu nebiyyîne mübeşşirîne ve münzirin. İnsanlar tek bir ümmetti. Yani başlangıçta hepsi aynı inançta idiler. Allah peygamberlerini müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdi. Ve enzele me'ahumul kitabe bil hakkı liyahkume beynen nâsi fî mahtelefu fîh. Hakkında ihtilaf ettikleri şeylerde insanlar arasında hakla hüküm vermek için peygamberlere kitap indirdi. Ve mahtelefe fihi illellezine utuhu min ba'di ma ca'ethumul beyinatu ba'yen beynehum. Açık mucizeler kendilerine geldikten sonra aralarındaki ihtiras, çekememezlik, haset yüzünden ihtilafa düştüler.
Bu verilenler hakkında ihtilafa düştüler. Fehedallâhu'llezîne âmenû limahtelefu fîhî minel hakkı biiznih. İhtilafa düştükleri şeylerde Allah'ın izniyle Allah iman edenleri hakka doğrudan doğruya muvaffak kıldı. Vallahu yehdi men yeşâ'u ila sıratı müstakim. Allah dilediğini doğru yola iletir. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum. Yoksa siz sizden öncekilerin başlarından geçenlerin benzerleri size gelmeden cennete girivereceğinizi mi sandınız? Meshethumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u ve zilzilû. Onlar yoksulluklar, sıkıntılar çektiler ve şiddetle sarsıldılar. Hatta yekûler rasûlü vellezîne âmenû me'ahu metâ nasrullah. Ta ki peygamber ve onunla beraber iman edenler Allah'ın yardımı ne zaman gelecek deyinceye kadar. Ela inne nasrallahi karib. İyi bil ki Allah'ın yardımı yakındır. Yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Sana neyi infak edeceğini, neyi vereceğini soruyorlar. Kul mâ enfaktum min hayrin. De ki hayırdan nafaka olarak vereceğiniz şey felil valideyni, annenize, babanıza, vel akrabine, akrabalarınıza, vel yetama, yetimlere, vel mesakini, yoksullara, ve ibni sebili, yolda kalmışlara verilir. Ve ma tef'alu min hayrin fe innallâhe bihi alim. Hayırdan ne yaparsanız şüphesiz Allah onu bilir. Kütübe aleykümül kitalu ve huve kürhul leküm. Hoşunuza gitmediği halde size savaş farz kılındı.
Ve asa en tekrehu şey'en ve huve hayrun leküm. Olur ki hoşunuza gitmediği bir şey o sizin için hayırlı olabilir. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun leküm. Olur ki sevdiğiniz bir şeyde o da sizin için şer olabilir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Yes'elûneke anişşehril harami qitalin fih. Sana haram ayların içinde savaşmaktan soruyorlar. Yani bu haram aylar Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Recep. Yani bu aylar içerisinde Araplar kendi aralarında anlaşma yapmışlar. Harp yapmak, soygun yapmak, esir almak vesaire, yani bunları yapmak yasak yani. Kul qitalun fihi kebir. De ki o ayların içerisinde savaşmak büyük günahtır. Ve saddun an sebilillahi. Fakat Allah yolundan men etmek ve küfrün bihi vel mescidil haram. Onu ve mescid-i haramı inkarda bulunmak ve ihracı ehlihi, halkını oradan çıkarmak, minhu ekberu indallah, Allah katında ondan daha büyük günahtır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk savaş bölüğünü Abdullah bin Cahş'ın kumandası altında göndermişti. Bunlar müşriklerle çarpıştılar ve Cemaziyel Ahir'in sonunda İbni Hadrami'yi öldürdüler. O günü Recep ayı ile karıştırdılar. Bunun üzerine kafirler onları ayıplayarak Müslümanlar haram aylarda savaş yapıyorlar diye söylenmeye başladılar. Bunun üzerine bu ayet indirildi. Vel fitnetu ekberu minel katli. Fitne katilden daha büyüktür. Ve la yezalune yukatilunekum hatta yeruddukum an dinikum in isteda'u. Müşrikler ellerinden gelse sizi dininizden çevirinceye kadar sizinle savaşıp dururlar. Ve men yertedit minkum an dinihi feyemut ve huve kafir. Sizden her kim dininden dönerse ve kafir olarak ölürse fe ulaike habitat amaluhum fid dünya vel ahire. İşte bunların hem dünyada hem de ahirette amelleri boşa gitmiştir.
Ve ulaike ashabun nar hum fiha halidun. İşte bunlar cehennemliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. İnnellezîne âmenû vellezîne hâcerû ve câhedû fî sebîlillâhi ulaike yercûne rahmetillah. İman edenler ve imanları uğrunda hicret edenler ve Allah yolunda savaşanlar, işte bunlar Allah'ın rahmetini umarlar. Şehitlik ölümlerin en şereflisi. Peygamberlikten sonra ahiret rütbelerinin en yücesidir. Vatan, millet, din, bayrak gibi kutsal değerler uğrunda hayatını kaybeden şehitler gerçekte ölmemiştir. Allah katında ve milletin gönlünde hayattadırlar. Manen bizimle birlikte yaşamaktadırlar. Şehitlerin yüksek konumu hakkında Kur'an'da şöyle buyurulmaktadır. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz. Canlarını cennet karşılığında kahramanca feda eden şehitlerin cennette büyük saygınlıkları vardır. Peygamberimiz bu konuda şöyle buyurmuşlardır. Yeryüzündeki her şeye sahip olsa da cennete giren hiç kimse tekrar dünyaya dönmek istemez. Ancak şehit gördüğü hürmetten dolayı dünyaya dönmeyi ve 10 kere şehit olmayı temenni eder. Şehitlik mertebesinden sonra en yüksek derecede gaziliktir. Gaziler düşman karşısında vazifelerini ifa edip sağ dönebilen kahraman askerlerdir. Şehitlerimiz ve gazilerimiz cennet vatanımızın müdafası, milletimizin huzuru ve bağımsızlığı için vatan sevgisini imandan bilip canlarını feda etmişler, kanlarını akıtmışlardır. Onları daima rahmetle, minnetle anmalıyız. Bunun dini, milli, ahlaki ve vicdani bir görev olduğunu unutmamalıyız. Vallahu gafurun rahim. Allah çok bağışlayan ve merhamet edendir.
Yes'elûneke anil hamri vel meysir. Sana şarap ve kumardan soruyorlar. Kul fihima ismün kebirun ve menafi'u linnas. De ki ikisi de büyük günahtır ve insanlara menfaati de vardır. Ve ismühüma ekberun min nef'ihima. Günahları faydasından daha büyüktür. Bundan sonra Maide suresindeki 90-91. Ayetler inesiye kadar bazı kimseler içti. Birçoğu da içkiyi terk etti. Sure-i Maide'nin mezkür ayetleri inince bu ayet neshedilmiştir. Ve yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Sana neyi infak edeceklerini soruyorlar. İhtiyacınızdan geri kalanını verin. Kezalike yubeyyinullahu lekümül ayat. Böylece Allah size ayetlerini açıklıyor. Lealleküm tuflihun. Umulur ki tefekkür eder, düşünürsünüz. Fit dünya vel ahire. Dünya ve ahiret hakkında düşünüp en iyisini alın. Ve yes'elûneke anil yetama. Sana yetimler hakkında soruyorlar. Kul islahun lehum hayr. De ki onları ıslah etmek, mallarını korumak daha hayırlıdır. Ve intikaltuhum fi ikvanukum. Eğer onlarla düşer kalkarsanız onlar sizin kardeşlerinizdir. Vallahu ya'lemül müfside minel muslih. Allah fesatçıları da ıslahçıları da bilir. Velev şâ'Allahu le'aneteküm. Eğer Allah dileseydi sizi sarpa sardırırdı. İnnallâhi azizün hakim. Şüphesiz Allah çok güçlüdür, hakimdir. Yani hakim her şeyi yerli yerinde yapar, yaratır. Abes, Cenab-ı Hakk'ın abes, boş, lüzumsuz işi yoktur. Her şeyi yerli yerinde yapmıştır Cenab-ı Hak. Sadakallahül azim.